Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğeni izlersiniz. Oyuncu Hande Erçel dün akşam Beşiktaş'ta Humana adlı serginin açılışına katıldı. Eğitimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde de sürdüren Erçel benim için çok anlamlı. Bir gece ben de sizin yapıyorum. Bu tarz işleri çok eğilimim var. İfadelerini kullandı güzel oyuncumuz. Türk'ten Onur ıı, oyuncu Hande Erçel geçtiğimiz akşam Beşiktaş'ta Humana adlı ıı, serginin açılışına katıldı. Beyazlar bürünen Erçel'in kıyafeti kahverengi bir ceket ile kombinlendiği görüldü. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm videoları, detayları e, izlemek görmek istiyorsanız o zaman gözünüz, kulağınız hangi TV kanalında olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.